Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft şans blokla Skyblock'a devam ediyoruz. Şimdi bir ara demiştim zaten. Bir de diyebilirsiniz niye bu kadar uzun süre gelmedi. Çünkü Stronghold'u <laughs> kırmıştım, tamam. Teyzem arıyor, neyse. Ve tekrardan yapılabileceğini öğrendim. Evet, neyse. Videoya benim kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi bugün şans bloğu, Skyblock'a devam edeceğiz. Cidden ya, o kadar fazla eşyam var ki baya baya var. Yani elitra bile var yani, anlayacağınız. Ama yapabileceğimiz eşya sınırlı. Bu arada video dışı diğer adaya gittim. Orada eşya aldım falan. Bir de biraz kırdım. Şimdi Nether'a gidebileceğiz artık. Evet, neyse. Elmas baltayı alalım o zaman ve devam edelim zaten. Bu oda full şey. Full yani şans bloğu kalmadı. O yüzden buradan devam edeceğiz. Bir de bildiğiniz üzere zaten 10 tane. O kadar fazla meşe tahtam olmuş mu lan? Lan böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zaten 10 tane obsidian vardı. Tahta falan koydum. Zaten bayağı da bir şeyim var, çakmak taşım. Şimdi şuraları genişletelim. Şöyle koyalım. Ne olur ne olmaz. Creeper falan gelir, patlatır. Phantom gelir, bir şeyler yapar. Sonra yani güvence alalım kendimizi biraz. Ama var ya bu olayı çıldırırım ya. Hani böyle koyuyorsun ama koymak istemediğin yere geliyor. Ya lan böyle bir düşermişim. Böyle. Burada iki tane Ender Pearl'üm var. Çıktı filan. İşte.
Game mode'dan almadım ya. Oğlum, benim o kadar fazla gereksiz şey var ki mesela. Şöyle anlatayım mesela. Elmas kask geliyor ama bu sefer de altın miğfer. Oğlum, o kadar gereksiz sahibi eşyam var ki. Şöyle koyalım ki yaratık spam olmasın. Ya harbi bilmiyorum yani. Şu eşyaları sandığa koyalım bence. Burada nota bloğu yapabilirim ama hiçbir şekilde diskim yok ve bence gerekmiyor şu anlık. Sandık da olmuş. Aa, kaplumbağa kabuğu varmış. Oo, buz. Kor meyvesi bile var lan. Bak. Bu arada işaret ışığını aldım. Piramit yapmamız gerekiyor sonra. Oğlum, bir insan niye iki tane elitrası olur? Şu oğlum, rayları koy. Şu zincir mesela zaten gerekmiyor. Bizde elmas zırh var ya. Daha şu rayları koy yani. Maden arabamız bile yok. Öyle bir şey iken bunu ben sonsuza atıyorum, tamam mı? Görüşürüz. Hiç gittiğini izlemedim harbi. 6 level zaten oyuna yeni başladık. Neyse, o zaman gidelim artık. Bu kontrollerinde gariplik mi var lan bu? Koy şöyle. Büyütüyoruz. Olabildiğince büyük olmalı ki düşmeyelim. Bence öyle ne bileyim lan, board block falan ekleyin. Oğlum, anasını satayım. Zaten o kadar yani kömür bloğu bile varken niye barut bloğu olmasın? Hayır. Şans bloğu bile varken bu oldu düşüyordum. Barut bloğu yok. Sorguluyorum yalnız bu konuyu harbi. Niye? Buraya gelmiştim işte, zil falan çıkarttım. Buraya gereksiz eşyaları koydum. Balçık topum falan vardı. İşte demir kürek falan filan. Neyse. Halı. Ben bunu nereye koysam? Ah, ah, oraya koydum. O kadar. Burada da yine gereksiz bir şeyler gelecek biliyorum. Gelincik mi geldi? Bunun bize ne faydası olacak? Of, neyse.
Zümrüt cevheri mi? Oy, tamam. Oh, nice. Güzel gidiyor. İlk kez bak. Adam akıllı bir şey çıktı denilebilir. Derecede bir şey var. Zümrüt ya. İlk zümrüt mü olacak bilmiyorum ya. Oğlum. <gasps> Lan böyle bir düşecek sandım. Oğlum bir de ölümsüzlük totemi de çıktı. Harbi Game Mode'dan almadım. Ama neyse. Yakıt olarak kullanabileceğimiz ne var? Şu ağacın odunlarından şey yapabilirdik lan. Be. Bir eşya yapma masam varken niye ikincisine gerek olsun? Yap. Yap yani. Ne boş işlerle uğraşıyoruz abi. Kes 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 Allah'ım ya. Ya Rabbim. Bir eşya yapma masam var ve ikincisi mi? Niye olsun ki? Bu arada sonraki şans bu Lucky Block Skyblock yani şans block Skyblock'unda Nether'a gideceğiz yani. O Nether'a gideceğiz. Merak ediyorum, Nether'da da normal Nether gibi mi olacak yoksa bunun gibi şans blokları olup ve adalar mı olacak? Ben buradan düşmem inşallah. Oğlum ne bileyim lan. Bir ayarlarında sanki bozukluk var. Daha fazla bu gereksiz şeyleri istemiyorum. At zırhı. Bizde daha iyisi var. Elması var. Niye et alt zırha ya? Halı mı? Ciddi olamazsın ya. Şu kılıcı almakta fayda var. İşimizi sağlam alalım. Tamam mı? Ya ben bunu istemiyorum. Nefret ediyorum hatta. Bunu aldığınızda canıma bakın. Ya harbi çıka çıka mürekkep kesesi mi çıktı? Be. Çok iyi lan, cana bak. Ekstradan koruma vermiyormuş. Oğlum zıpla, oğlum bir an düştüm sandım lan harbi böyle. Korkuttu böyle bir düşermişim. Yeah. Oğlum 9000 dak 900'e. Köyün kahramanı ne işe yarıyor? He, sanırım anladım. Daha fazla artık çakmak istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Fantomlar büyük ihtimalle olacak çünkü fantom cidden var ve fantomların aslında hem güzel karakter hem de elitramız olabileceğiz.
<gasps> Üç üçlü mızrak mı? Oğlum. Var ya bir, oha, bir dakika. İki tane mi var? Bir dakika, ondan yok. Aa var ya, biz buna bir sadakat basarız, tamam mı? Efsane olur. <gasps> Blaze tozu. Çok iyi. Blaze Nether'a gitmeden oğlum Blaze tozu aldık lan bir tane. Blaze çubuğu mu? Oha. Oha. Ender gözü yap direkt portal. Abi oha ya. Oha. Hiçbir karakter yok etrafta. Bir şekilde. Aa, örümcek varmış. Lan oğlum bende o kadar 30 vuran kılıç var lan. Ben örümcekten mi korkacağım? Sürüsü gelse tabii yani kaçar mıyım orası belli bir şey değil. <gasps> İsim etiketi. Oha bu çok iyi. Siyah biz boya yapalım o zaman. Siyah boya işte. Bal bloğu. Niye yapayım ki yani bal bloğu? Kır. Buğday. Ya. Elitra. Oğlum daha ne kadar elitra gelecek? Çıldıracak mısınız beni? Petek bloğu. Biz bunu da peteğe çevirebiliyor muyuz? Çeviremiyoruz. Yazık oldu be. Üzüldüm. Bir dakika. Gelen şey neydi daha demin? Anlamadım. Cidden bunları istemiyorum. Harbi. Abicim bende Lucky Sword var. O kadar can sağlıyor lan. Şeyler. Oğlum adamsınız gelin ya. Bakın zıplama arttırma var. Onu geçtim. Daha ne var? Gece görüşü. Çok iyi görüyorsun. Daha ne var sonra? Saymadım. Şaka mısın oyun? Ben harbi ya. Envanterim de artık o kadar dolu ki ve ya, gereksiz bir şey de bulamıyorum artık. Niyeyse. Hani böyle bir şey olma... Alt zırhına var ya. Ah ben yollamadan sen git. Ne lan bu? Oğlum. Ay boyun beni çıldırtmaya mı? Demir çapa mı geldi daha demin?
Senin çapanı da başlatma lan. Lan yanlış. Var şimdi gelin lan adamsanız böyle. Böyle geliyorlar tamam böyle. Tak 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 diye vuruyorum. Gel lan buraya. Korktun mu benden? Kork lan. Tek attı, çok normal. Artı 30 vuruyor lan bu. Var ya biz bunu var ejderhayı var ya. Öyle bir döveriz ki. Adam bize yalvarır var ya, der ki. Abi lütfen yapmadır ama bizi kafasına vuruyor. Oğlum artı 30 duruyor. Benim baltaya tek ihtiyacım olacağım zaman artık yani ağaç kesmek abi. Kamp ateşine başlatma lan. Bakıyoruz. Siyah mürekkep kesesi. Siyah mürekkep. <gasps> Büyü masası. Abi bunun için var ya obsidyen kitap falan. Abi ogo. Ugo. Lan istemiyorum artık zırhı. Sonsuzluğa ve ötesine. Ya bunu da istemiyorum. İşte bunu aldım tamam mı? Adamlar böyle korkuyor ya. Korkarak yiyor böyle. Yeee. Oğlum canım da gitmiyor ya. En iyi kısmı o bence. Garip olan sadece örümceğin olması. Oğlum bu oyun harbi ama bazen öyle iyi şeyler çıkıyor mesela. Blaze kesmeden ve kar ve kırık taş veya karı taş gerektirmeden iksir tezgahı yapabilmek. Ne lan bu? Ama işte bu olunca bak ben sevmiyorum. Elmas kılıç. Hiç gerekmiyor. Tabi enchanted olursa belki işime yarar. Büyülenmiş filansa artık. Ha, creeper sandım lan. O creeper değil değil mi? Yok. Ama buraya gelirse ağzını yap. O kadar fazla gereksiz şey var ki artık ben bile kafayı yiyeceğim. Ya al çiçeğini de ne yaparsan yap artık. İstemiyorum. Oy creeper var. Ne yapalım? O zaman benim onu tokatlamam gerekecek. Nasıl yapacağız bunu? Plan yapalım. Evet. Ama buraya gelince bana <laughs> yeah boy. Biz direkt hızlı olalım. Hoppala.
Hoppala. İşini bir vuruşta bitireceğiz. Hadi hayırlısı. Hop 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 hop. Oy, böyle patlayacak diye korktum. Oğlum 30 vuruşluk kılıç var lan gerçi. Böyle bir vuruyoruz. Adam bitiyor. Adam yalan oluyor. Adam tozla buz oluyor. Tuzla buz oluyor. <laughs> Tozla buz ne lan? Neyse şimdi enchant istemiyorum. Örümcek gözünü saklayacağım çünkü iksir yaparken yardımcı olabilir. Bir zümrütüm var lan şu an. Mutluyum. Oğlum zümrütü bırak. Büyü masası var. Gerçi abi enchantlayarak mesela iyi eşyalar alabilirim. Karpuz güzel yemek kaynağım. Elmas balta çıktı bana o kadar ve tahta baltam. Oh, hiç gerek olmadı. Bu oyun bazen beni nefret ettiriyor. At bak, bu oyunda at görmek istemiyorum artık. Onu geçtim, atın zırhını istemiyorum. Git lan ha. Ama hiç zombi Creeper var, bizi görmüyor aptal. Ya deri <gasps> Ender gözü of. Git lan sen. Hızlı vuruş, hızlı olmalıyız. Oğlum, vuruş hızını merak ediyorum de bunun. Yani böyle 30 vuruyor ya böyle. Hani hızlı olmalıyız. Ya bir vuruşta işini bitirmeliyiz. Borut güzel, güzel, baya güzel. Baya baya. Bizim oğlum bir hayvanımız olmaz mı? Ne bileyim, kedi falan gelsin. Köpek gelsin aynen. İsim koyarım. Güzel olmaz mı harbi? Yorumlara yazın. Harbi yani yorumlara yazın. Köpek olsa yani köpek gelse bir iyi olmaz mı yani? Ne olacak? Al. Altı üstü bir köpek istiyoruz oyun ya. Bence verse bir şey olmaz. Bence iyi ya. Yoksa arkadaşlar kedi olsun, yorumları yazın. Böyle bir Lucky Sword atıyormuşuz. <laughs> O sırada ben bu oyunu daha fazla oynamak istemiyorum. Var böyle. Böyle bir atarmışız var ya. Bittik çünkü zaten. Evet. Bu ne? Mürekkep kesesi. Düşün. Yay. Güzel. Bak yay olur mesela. Bir sandık alalım.
Köyün kahramanı. Aldığımızda bir de şimdi 2 dakika şunu atalım. Sandık gel ama istemiyorum. Deri bot istemiyorum. Gözüm görmesin deri bot. İyi zamanlar geçir, tamam mı? Mürekkep kesesi nereden? Lan be. Lan be. Ama çıldırtıyorsunuz işte ama yapınca böyle olmuyor ki aga. Aynen. Abi tuzaklı sandık. Her şey olabilir. Lan gele gele tuzaklı sandık mı geldi lan bize de? Abi bu ne biçim bir şans? At lan. Ne olur ne olmaz böyle. Ben yayı atmadım, ben böyle bir atarmışım. Gerçi bize yay tüfek vardı lan. Yeah. Güzel sabah yani. Yani buraya dekoratif edeceğiz. İstemiyorum lan at zırhı. Oğlum böyle <laughs> tuzaklı sandığı böyle bir açarmışız. İyi ki ismine bakmışım. Yoksa böyle biz bir açarız, tamam mı? Tak. Ne olacağı belli olmaz. Deri mi geliyor? Oo, bal şişesi olur. Ben deri demedim ki yani. Oyun yanlış anlıyorsun sanırım. Attım. Lan oğlum düşeriz bir de var ya. Ya kırmızı boya mı yapayım, ne yapayım? Ya havai fişek yıldız. Havai fişek. Bu hava yakıt olarak kullan. Oo, redstone meşalesi bak. Redstone'dan güzel. Abi bir dakika, ben tahta balta gerçi niye attım lan? Şişe olarak kullanabilirdim. Mesela yakıt olarak. Aynen lan, altında bayağı mantıklı. Hatta bayağı bayağı. O zaman şimdi eritecek bir şeyimiz yok zaten. Bak. <gasps> Ne? Ne? Gül altın elma. Yok artık. Böyle bir şey görünmedi. Ne? Abi. Harbi mi lan? Neyse. Ben de bunu.
Örs yapmamız için neler neler gerekiyor? Örs. Doğru ya. Eşya yapma masası gerek. Ya istemiyorum. İstemiyorum. Ya bir kere istediğim şey gelsin. Gerçi yetmeyeceğini biliyorum ama yine de bakalım. Örs. Oğlum. Ah be. Ah. Zor oluyor be. Gerçi benim ocakta eritecek bir şeyim de yok lan şu an. Şunları koyalım. Ne olur ne olmaz. Yakıt gerekir. Kalmaz. Bakalım. Mesela bir. Oh. Bir dakika. Gerçekten bu Lucky Sword eğer enchantlanırsa, bir dakika. Bunun bir de keskinlik biri olduğunu düşünsenize lan. Abi. <gasps> Elmas bloğu. Abi şaka mısın? Elmas bloğu ne lan? Arkadaşlar elmas bloğu 10 elmas oldu. What the? Oy oy nice. Lan be. Oğlum. Lan elmas bloğu geldi. <laughs> Aa bir dakika lan. Zırhlarımızı bayağı iyi yapabiliriz. Lan. Lan. İyi. Şimdi olmayan zırhlar. Bir bunu yapalım, tamam mı? Şimdi şey yapalım. Atalım seni. Hop. 3 elmasla. Tetikleyici mekanizma kancası mı yapsa? Oy. Hani elmas bloğu gelince aydınlandı. Kalkan sonra düşersek artık. Şunun içine parlayan karpuz. Ya ben bu şimdi yapmamın sebebi olmaz. Zaten bende onun büyülüsü var. Hadi. Ne yapabiliriz? Baksak bütün yapabileceğimiz eşyalar. Genel olarak bu kadar. Güzel beyaz yün yapalım. O siyah siyah çevirdik, güzel. Kemik tozu yapalım. Tarımcılar geriye falan falan filan. Gri boya falan. Kemik tozu harcamayacağım. Ocak bence baya baya bir yapalım. Bence.
Çünkü harbi gerekir. Hoppala. Güzel. Güzel güzel. Şimdi o zaman yapalım. Ne de olsa o kadar yani taşımız vardı ve artık yani bize Luxford gibi bir şey varken yani gerçek anlam olmayacağı için ben bunu yapmaya karar verdim. Gel, bence gayet de mantıklı. Ah, bir demir külçesine alan çıldırıcım vardı şu an. O bir dakika. Prisman'e gelseydi aslında güzel olabilirdi oğlum. Bir sadakat olsa var ya, üf böyle. Ah be. Değil mi? Güzel olur. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar ve görüşürüz.